Sayın Yalova Çiftlikköy halkımız, demokratik hakkımız olan ilan yapıştırma, ilan verme ve e, adayımızı tanıtma broşürlerimiz, pankartlarımızı dağıtıyoruz. Bütün Çiftlikköy'de de bunu gerçekleştirdik. En son sahil mahallemizde, sahile sıfır olan bir yerde pankartlama işlemi yaptık. Fakat bugün aldığımız kötü, üzücü haberle pankartımızın zarar gördüğünü gördük. Daha önceden bizlere belediye tarafından aday tanıtım programı ile alakalı herhangi bir e, ilanımızı yayınlamadılar. Bizden çok korkmayın. Çünkü biz geliyoruz. Bu belediyeyi alacağız. Herkes görecek. Bu pankartları kesebilirsiniz ama insanların gönlündeki Zafer Partisi duygusunu kesemezsiniz. Rica ediyorum. Adaletli seçim olsun. Kimse kimseye zarar vermesin. Biz zarar veren kısımda da olmak istemiyoruz. Zarar görüyoruz. Bütün pankartlarımızı söktünüz. Tek tek de sizlere videolarını çekip göndereceğim. Saygılarımı diliyorum.